Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Hepiniz istirahattesinizdir umarım. Dinlenmişsinizdir. Vücudunuz hiçbir şekilde kalkmışsınızdır yataklarınızdan. Bizler bugün yine çalıştık. Sabah mesai bitiminden kadar işimiz devam etti. Şimdi işten çıktıktan sonra yine hayvanlarımızın yanına geldik. Yine güzel bir video çekelim. Sohbet muhabbet eşliğinde güzel bir video ile başlayalım dedik. Size bugün klasik bir köy hayatı gibi bir video çekeceğim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün hayvanlara biraz karpuz kabuğu falan getirdim. Yani gördüğünüz gibi yarım bidon kadar, yarım kova kadar karpuz kabuğu ayıkladım onları. Şöyle göstereyim, küçük küçük parçalarla yiyebilecekleri şekilde. Şimdi onlara bu karpuz kabuklarını vereceğiz. Bakalım nasıl olacak? Yiyecekler mi yemeyecekler mi diye tabii ki söylemeyeceğim. Yiyorlar arkadaşlar. Keçi maşallah ne bulursa yiyor. Güzel bir şey aslında bizim için de. Merada da kendi kendine şey yapabiliyor. Şöyle bir ipimizin bağını çözelim. Ahırımıza tam olarak giriş yapalım. Sıcak olduğu için daha açmayı düşünmüyorum. Bir yarım saat sonra yayılıma çıkaracağım. En azından midesini bastırsın diye hayvanların karpuz kabuklarını vereceğiz arkadaşlar. Şöyle kapımızı açalım. Kovamızı alalım. Şöyle kovamızı da aldıktan sonra başlayalım. Heh kızım geldim. Heh. Şöyle arkadaşlar. 3-5 3-5 3-5 atalım. Siz de görün. Şöyle bakın. Hemen yığıldılar zaten. Şöyle önlerine verdik. Görüyorsunuz zaten. Ne güzel yiyorlar maşallah. En azından biraz mideleri bassın. Yayılıma da bir yarım saat sonra çıkarız. Şu an hava sıcak olduğu için tam bir şekilde yayılıma çıkmıyoruz. Bu arada dünkü attığımız video çok beğenildi. Şu an 800 izlenmeye falan geçmiş. Sularımızı da dolduralım. Bakracımız temiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunları bir saat 6:30 gibi yayılıma çıkarttığım zaman rahat bir 8:30-9'a kadar yaylım yapacağız. Sonra gelip sağımımıza gireriz. Yine eve gitmemiz 9:30-10. Suyumuz dola koysun. 9.30-10'a kadar, yine 9'a kadar bunları yaylım yaptıktan sonra 9.30-10'a kadar yine devam ederiz arkadaşlar şey yapmaya. Eve gitmeye, sağımına falan filan, eve girmemiz saat yine 10-10.30. Gördüğünüz gibi hayvanlar maşallah hemen sarıyor. Hayvanların karnı aç tabii. Çünkü sıcakta ben hayvan yaymayı çok sevmiyorum. Hayvanı da baymak istemediğim için şöyle gösterelim. Dünkü videoda sormuşsunuz İlker, ekimlerde neler yaparız, neler ekelim falan filan. Abi hayvancılığı süt hayvancılığı olarak düşünüyorsanız bence gidin bakla ekin, regras ekin, yonca ekin veya ne bileyim Böyle şeyler ekmenizi tavsiye ederim. Yani arpa da ekseniz olur. Yine siz bilirsiniz ama benim tercihim Regras. Ben Regras'tan vazgeçmiyorum arkadaşlar. Regras benim için şu an biçilmiş bir kaftan. Ama yakın zamanda bir yonca da ekmeyi düşünmüyor değilim. Yonca da ekeceğiz Allah'ın izniyle. Maliyetleri düşürmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi hayvanlar sütü de kesmeye başladı. Artık memeler incelmeye başladı. Nasip olursa bir iki hafta içinde tamamen sütten kesilir hayvanlarımız. Artık tekeye de geldiler. Allah'ın izniyle yavrulama dönemine geçiyorlar. Umarım yavrulardan da anaç 3 tane bir keçimiz var burada. 3. aşıma gelenler. Onları gördüğünüz gibi karşıda biri zaten duruyor. Ondan üçünden ikiz yavru alsak bu çepişlerden herhalde yine birer tane yavru alırız diye düşünmüyor değilim. Düşünüyorum. Nasip olursa seneye yine bir 10-15 değil 15-20 tane oğlağımız olur diye düşünüyoruz. Allah izin verirse sağlıklı bir doğum gerçekleşsin. Tek gayemiz bu. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hayvanlarımızın karnı doymaya başlıyor. Şimdi bundan sonraki süreçte yayılıma çıktıktan sonra geldiğimiz gibi yine hemen sütünü sağıp direkt arpamızı, samanımızı basacağız önlerine. Bakın ne kadar güzel iştahlı yiyorlar. Hayvancılığı yeni başlayacak birkaç arkadaşımız demiş ki İlker abi kaç tane hayvanla başlayalım? Kaç hayvan önerirsiniz? Arkadaşlar ben kendim yani önceden bir tecrübem olduğu için şu an 15 tane hayvan aldım. Ama yine yakın bir zamanda yeni başlıyor falan olsaydım 5 tane 6 tane hayvanla başlardım diye düşünüyorum. Yani benim düşüncem o. Ben kendim 5-6 hayvanla başlayıp 50-55 hayvana kadar çıkmış bir insanım ki videolarımdan da biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hayvanlarımız doyuyor. Bugün avlumuzu temizleyeceğiz. Nasip olursa avlumuzu bir süpürelim diye düşünüyorum. Avlumuzu süpürdükten sonra içeriye yine şurada ayırdığım kaba sap samanlardan şey yapacağız. Buraları süpürdükten sonra kaba samanımızda sap samanımızı buraya yayacağız. Onu buraya ayırdım zaten. Şöyle göstereyim. Bunu komple buraya yaymayı düşünüyoruz. Arpamız azaldı arkadaşlar. Dün geçen hafta 400 liraya aldığımız arpa şu an 423 425 lira falan olmuş. Arpamız yine zamlanmış olsun. Yapacak bir şey yok. Nasip olursa da yarın artık küspelerimiz geliyor. Artık biraz da böyle sulu yemek gibi vermeyi düşünüyoruz. Bakalım şimdi bitirdiler zaten, gördüğünüz gibi bir kova karpuz kabuğu temiz. Yeter ki karınları doysun. Evet, şöyle gösterelim. Tuzumuzu da koyduk arkadaşlar. Tuzu yaladıkları zaman bu hayvanlar direkt tekesek böyle içini yaktığı için tekesekleşiyor gibi düşünün. Bak burada da bir tuzumuz var. Şöyle gösterelim. Burayı da artık tamamen faaliyete sokma zamanı geldi. Burayı da temizledik. Nasip olursa bu oğlakları da buraya koyduktan sonra oğlaklarımızı artık buraya alacağız arkadaşlar.
Umarım sizler de hayvancılığı başlarsınız. Yani böyle güzel bir etkileşim yaşarız. Görüşürüz. Yani birbirimizle sohbet muhabbet ederiz. Şimdi ben hayvanları yayılıma çıkarttığım zaman videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütümüzü sağdık. Gün geçtikçe sütümüz azalıyor. Şimdi rahat burada bir 7-8 kilo süt vardır. Sütümüz kesilmeye başladı. Hayvanlar artık gebelik dönemine girmeye başlıyor yavaş yavaş. Çiftleşme de başlayınca artık süt kesilmeye başladı. Allah'ın izniyle oğlaklama dönemine kadar artık süt almayı bırakırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karınları acıkmış. Maşallah yavrulama. Şimdi karınlarını doyursunlar bakalım. Sizler de yorumlara istediğiniz soruları bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim soruları, bildiğim şeyleri cevabını veririm. Gördüğünüz gibi yaylımdalar. Allah'ın izniyle 15'i de gebe kaldıktan sonra seneye artık bir 30 keçimiz olur. Ondan sonra yavaş yavaş yeniden üretiriz. Tabi satmazsak. Çünkü ucuz bir fiyata almıştık. Güzel bir kar olursa niye satmayalım? Niye daha güzel bir şekilde hayvan almayalım? Gördüğünüz gibi hayvanlar yaylımda. Kızımız da geldi. Demir. Bunun adını Yiğit koydu arkadaşlar. Demir diye. Bu da Arap. Bunlar kırma. Ama tam bir fedai yani, yanına hiçbir şekilde kimseyi yaklaştırmıyorlar. Gördüğünüz gibi yaylım devam ediyor. Çok şükür. Sabah çalışıyoruz, akşam çalışıyoruz. İşimizin başına geliyoruz arkadaşlar. Boşluk yok. Bundan sonraki süreçte artık yerde iyice ot bitmeye başladı. Şu gördüğünüz yan tarafa geçireceğim. İyice artık buralarda yayılmaya devam ederler. Bu tarafta ot biraz daha fazla. Önce burayı temizlemek lazım. Çünkü burayı süreceğiz arkadaşlar. Maşallah diyelim, sütler de sağaldı. Tekemiz de burada gördüğünüz gibi. Hollanda tekesi arkadaşlar, maşallah demeyi unutmayalım. Bugün biraz rüzgar fazla bu tarafta, bir bahçedeki videoyu uzun tutmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir size hayvanları da gösterdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Kapanışa geçelim. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimizden geldiğince size video çekmeye çalışıyoruz. Sabah çalışıyoruz, akşam çalışıyoruz. Bizim bu biraz maruz görün. Çoban ziyaretlerine gidemiyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Merak ettiğiniz sorular ve önerileriniz olursa yorumlarda belirtin. Hepinize iyi seyirler.